Merhaba arkadaşlar, ERAY ile oyun skordan oyunlara, yani flash oyunlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsınız en son e, ateş ve su oynamıştık. Ee, ne oynasak acaba? Buradan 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 buradan. Bu ay bu hafta en çok oynanılanlar A A'ymış. Dur la dur dur. He tamam, o A A o şey. Hatta hilesi diye videolarını falan izliyordum. Rım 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 rım. Evet arkadaşlar. B B'ymiş lan bu. Yalan söylemeyin lan, B B'ymiş. Süpermiş lan. Ana! Şimdi küfür edeceğim. Oğlum tabletten oynasak daha iyi olurdu. Ben ikinci bölümde korkuyorum lan, ne bebeğim. Uh, tek bir tane kaldı. Yes! Deathmatch. Yeah. Geç. Üçüncü bölüm. Ya aman! Tövbe tövbe. Gıcık oluyorum şu A A oyununa ya. B B oyunuymuş lan. B B oyunu. Hoş. Hoş. Ah yes. Combo. Combo leyla combo leyla. Ana. Aa! Gıcık oluyorum şu B B oyununa. Lan hadi be. T R adı. Lan daha ilk yerde takılma olmaz ki abi ya. Aa. Aa, gıcık olacağım. Gıcık olacağım. Daha level dörtteyim be. Efendim. Dağıtmıyorum. Ananın tövbe tövbesi. Yeter ama artık ya abi. Bir insan B B oyununda şeyde takılır mı ya? İşte en çok buradan gıcık oluyorum. Allah'ım yardım etsen bana ya. Of.
Lan, lan dilim tutuldu lan, dilim tutuldu. Bir saygı gösterin abi ya. Lan bir saygı gösterin abi. Sizde saygı sevgi yok mudur? Aa. Oğlum şimdi bir küfür küfürbaz ayrı açacağım. Onun bir küfür ettiği sahnesini açacağım resmen. Daha önce açtıydım.
Tamam bilgisayar mı beğeniyor?
Daha yeni geçtim baba.
Bırak
Bam babam.
İncirini cincirini getiriyordu.
Dımdarım.
Turuncuyu da getiriyordu.
Hadi hadi ya. Böyle bir şey olmaz ki abi ya. A A B B. Sakin. Geçmiş gibi. Yes. Oh be Allah'ım sen ne? Bir, iki, üç, dört, beş. Ama bit. Altı, iki, yedi, sekiz. Oh güzel, bunu rahat bitirdik ama. Dokuz tane top var. Bir, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Buldum hilesini. Gayet sakin ol. Üç, iki,
Hepsine düşüyor.
bir. Aaaa! Küfür edeceğim şimdi ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Oh tamam şimdi. Oha on iki olmaz ki abi ya. Hızlıca geç. Eray on yaşında. Gülmekten kendini tokatladı. Abi benim dramım mı bu ya?
Of Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Of. Gıcık ediyor bu her oyunu oynadığımda. onuncu level'a falan geldiğimde onuncu level'a falan geldiğimde abi bırakacağım. Yeter abi, yeter abi. Ettin gari abi. Çok ettirdin bize. Bize ne çektirdin? Neyse arkadaşlar. Burayı burada bitirsek biraz daha oynayayım da bitireyim bari. Ya of sen de bir sus ya. İki saattir vın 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 vın. Dur geç. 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 Neyse, neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi seyirler.